Merhaba arkadaşlar, ben Halil İbrahim Gül. Artık her gün bir video atalım. Fan tokenlerle ilgili ve C H Z ile ilgili düşüncelerimi paylaşacağım arkadaşlar. Şimdi Bitcoin ile ilgili de düşüncelerimi aktaracağım. Ya Bitcoin kritik yerde. Bitcoin'in yani bir şekilde bizim altmış yedinin üstüne atıp günü kapatmamız lazım. Oradan sonra her şey daha iyi olur. Ee, şöyle diyebilirim. Çok kısa tutacağım Bitcoin ile ilgili. Ee, Bitcoin ile fan tokenler arasında bir bağ yok arkadaşlar. Bitcoin çıkarken de inerken de fan tokenlere çok etkisi olmaz yukarı yönlü giderken de. Ama e, fan tokenlere tek şu artısı var. Yani Bitcoin mega boğa yaşarken piyasaya giren para fan tokenlere de dağılım yapar. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Yani bu yaşayacağımız önümüzdeki, e, işte Kasım, Aralık, Ocak, Şubat aylarındaki mega boğanın içerisinde fan tokenler farklı noktalarda olabilir. Yani fan token alır satarken de mega boğada nereye gidebilir? Ben yani yüzde yüz mi alayım ya da on x mi alayım, bunu düşünün. Bilginiz olsun. Yani ben altmış yedi binin üstünde kaldığı takdirde Bitcoin'de güzel şeyler bekliyorum. Gözüm orada. Bu alanı geçtikten sonra her şey daha güzel olacak. C Z ile ilgili şöyle C Z'yi, yani Bitcoin düşerken destek, direnç hiçbir şey, hiçbirinin gözü görmüyor. Bunu bilginiz olsun, görmüş olduğunuz gibi. C Z canımıza okudu aslında. İlk defa çok yüklü miktarda C Z aldım. O da hep açıkçası elimize verdiler. Yani şuralardan aldık. Sonra dipten de aldım. Ortalamamı yani o kadar para sokmama rağmen şuralara getirebildim. Ben kendi şahsi fikrim olarak. İlk, ilk hedef, ilk hedef arkadaşlar şura. İlk hedef bura. Bilginiz olsun. Yani burayı açtıktan sonra mega yükseliş gelir diye düşünüyorum. Ama sıfır sekizi geçmemiz lazım yani. C Z'de şöyle ekranı büyütürsek daha iyi olur aslında. Ekran gelsin arkadaşlar. Yani C Z'de de yükseliş görmemiz lazım. Bu ekran da gelmeyince canım sıkılıyor. Niye gelmiyor aslında? Onu da anlamış değilim. İnternetimiz de hızlı. Sayfayı yenileyelim. Bir daha deneyelim. Yani ufak ekrandan heh, şöyle. Burayı açtıktan sonra C Z'de şu alanı şöyle şu alanı açtıktan sonra ilk hedef bura olur. Gözüm burada. Yani hacimsiz bir yükseliş var C Z'de. Yani hani diğer benim favorimdeki her ürün çok güzel gitti yani. Favorimi aldıklarımı görüyorsun. Çok güzel gitti ama C Z'de sönük kaldı yani. Hep birlikte izleyeceğiz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yorumlara gelen fan tokenleri değerlendirdiğimi söylemiştim. Zaten Santos en son değerlendirdiğimizde şöyle açalım. Çizmiştik.
Şimdi Santos'la ilgili düşüncelerimi aktarayım. Ekran niye gelmedi ki? Santos'un ekranı demin geldi. Şöyle Ethereum'a geçelim. Geri Santos açalım. Santos. Yani Santos şöyle dip noktası biz bir yetmiş dokuz demiştik en son. Şu an en sonki desteğin altında aslında bunun üstüne atması lazım. Şuraya destek çizmişiz. Desteğin altında çok rahat. Yani Santos'ta geçen sezon gördünüz. Zaten buradan aldırdığımız insanlar önceden güzel kazandıydı. Eskiden de anlattıydık. Santos diğer fan tokenlerin üstüne çıktıydı. Şu an gene dip noktasında görmüş olduğunuz gibi. Yani yine alım noktasında. Yani bunun dibi yok arkadaşlar yani. Bunun dibi yok. Şöyle. Şöyle iğnesini iki dolara atıyor. Yani bu en eski dip bir yetmişe gelir mi? Zor. Zaten ikiye maksimum gelmiş. iki seksen dörde atmış. Şöyle geniş grafikte baktığımızda Santos alım noktasında. Bak fan tokenlerle ilgili şöyle diyebiliriz arkadaşlar yani. Açıkçası ee, nasıl diyebiliriz? Yani insanlar şuradan alıyor, tepeden alıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şuradan alıyor. Yükselişlerde alıyor yani. Yükselişlerde değil de böyle düşüşlerde alırsanız bu işten para kazanırsınız. Buralardan alırsanız. Şuralar sat yeridir arkadaşlar. Şuralar sat yeri, bilginiz olsun. Buradan aldın. Şöyle geldi yedi dolar. Sat, hiç bekleme. Kimseye sorma. Yorumlara bakma. YouTube'da video izleme. Aldın yüzde yüz, yüzde iki yüz yazdı. Sat. Fan token'in hikayesi budur. Sat, bilgin olsun yani. Yani Santos'u soranlar oldu. Napoli'yi soranlar da var arkadaşlar. Napoli, onu nereden değerlendirelim? Napoli'yi soranlar da var. Napoli de ucuz kaldı. Aslında bunlar Binance'e eklense daha iyi olurdu açıkçası. Binance'e eklense daha iyi olurdu diye düşünüyorum. Ama tabii eklenmedi. Eklenmediği için de şimdilik elimizden gelen bir şey yok. Şöyle dört saat açalım. Ekranı büyütelim. Günlüğe alalım. Napoli için bura görmüş olduğunuz yer bir altmış sekiz, bir yetmişler dip noktası. Yani çok da anlatmaya gerek yok. Yani dip noktası çok rahat. Bunun yani iki dolar altında zaten böyle bir fan token'in alınması şey alınmaması hata olur. Bildiğiniz gibi bu şekilde kendini çok rahat üç dolarlara atabilir. Burada anlatmış olduğum hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Bilginiz olsun. Yorumlara gelen, en sonki attığım videonun altına gelen ve diğer videoların altına gelen yorumları değerlendirdim. Bilginiz olsun. Birden fazla video attığım için.
Hiç fark etmez. Ben çünkü tüm yorumları okuyorum. Ona göre yorumluyorum. Bugünkü videomuz Santos, Napoli, C H Z ve Bitcoin oldu. Ee, bundan sonraki videolarda değerlendireceğiz. Çok rahat gelebilir. Bu alım noktasında çok şey değil yani. Yani alım noktasından da çok uzaklaşmamış. Bilginiz olsun. Kendini çok rahat. iki dolar ilk hedefimiz. iki doların üstüne atacağız. iki dolar da psikolojik bir direnç Napoli için. Oradan sonra da kendini çok rahat üç dolarlarda görürüz. Yatırım tavsiyesi değildir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.